Merhaba arkadaşlar. Ödemiş kumaşı ipeği üzerine mimoza işledim. Buradaki teknikler sap işi tekniği, tohum işi ve çöp işi tekniğini kullanarak işledim. Renkleri açıklı koyulu kullandım ve tohum işi tekniğini de yaparken üç, iki, bir şeklinde batarak işledim. Şimdi şuradaki son dalını sap işi tekniğiyle çalışacağım. Bunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Sap işi tekniği yaparken e, nakışımızın da temiz olması için ilk yukarıdan batıyorum. Daha sonra e, işleyerek oraya geldiğimde o düğümü keseceğim. Sap işi tekniğini işlerken ip bana doğru uzun bir mesafeden batıp ortasından çıkıyoruz. İlk başlarken bu şekilde başlıyoruz. Sonra yarısı kadar mesafeden batıp işlemeye devam ediyoruz. Bu şekilde buraya kadar işleyeceğim arkadaşlar.